Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out on loan.
Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün Mardin'deyiz. Benim için bu son on saat dilimi çok zorlu geçti. Az önce otogarın mescidinde uyandım. Orada bir uyumuşum. Çok kötüydü. Soğuk. Eksi sekiz derece falan hissedilen bu sıcaklıkta yapacak bir şey yok. Ama Mardin'e geldik. Az sonra Mardin'in gezilecek yerlerinde görüşmek üzere.
Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad.
Evet, otogardan şehre doğru yürürken <clears throat> şöyle bir arsada bir manzara gördüm. Bakalım umduğum gibidir umarım. Şimdi oraya doğru yürüyorum. Şöyle bir manzarası var. Nereden gidelim? Şuradan devam. Mardin kapısından atlayamadım.
Ne güzel yerler böyle. Çıkmaz sokak. Her zaman hayatımda olduğu gibi. Şuradan çıkalım bakalım. Şimdilik bu kadar. Acaba Mardin kartı burada nerede bulacağım? Tahminim bulamayacağım. Biraz zor böyle eski bir yerden bulmak da. Bakalım. Hayırlısı.
İstek ama çıkamam orada.
Mardin Kalesi'ne çıkıyorum şimdi. De galiba yolda bayılacağım. Şöyle göstereyim size. Şimdi şu aşağılardan geldim. Kamerada görüyor musunuz bilmiyorum. Kale burada. Umarım ölmeden başaracağım. Köpekler de var. Oldu. Bir sıralama yapacak olursam bir. Lan sen hala geliyor mu lan? Sen siktir git lan. Amına kodumun köpeği. Bir Mardin diyorum. Ama Diyarbakır da olabilir. Diyarbakır, Dicle Nehri falan çok iyiydi. Burası çok kurak. üç Sivas. <laughs> Sivas da güzeldi. Tabii her yer gezilip görülmeye değer. Güzel yerler yani. Dünyayı gezmek çok iyiymiş. Kaleye çıkılmıyormuş. Zaten mantığımı kursaydım çıkılmayacağını anladım. Böyle her tarafına tel falan çekmişler. Ama olsun. Dağa çıktım ve şu an şehirdeki en yüksek insan benim. Herkes aşağımda geziyor falan böyle. Millet galiba biraz yorulmaya mecali kalmamış. Bu nedir ya? Nasıl bir yer oğlum böyle?
Şöyle bir beş on dakika böyle yavaş gidecek daha bunu. Tamam, aynı yukarı çıkar gibi.
Süryani çöreği aldım. Ve kalsın bir buçuk aya kadar bayatlamıyormuş. Artık neden yapıyorlar bilmiyorum ama deneme şansım oldu. Denettirdi bir tane az önce. Tadı da gayet iyiydi. Bakalım. Şimdi bir de Mardin'den Süryani şarabı almak istiyorum. Bir tane yer buldum. Google'dan baktım. Şimdi oraya gidiyorum. Orada görüşürüz. Mardin'den de Süryani şarap almadan hiç olmaz. Aldık. Tabii ki özel günde içeceğim bir şarap olacak. Herkese değil. Pardon. Evet, tekrardan merhaba. Şimdi oturdum bir yere. Çay içiyorum. Şöyle bir yere de karşı. Evet, Mardin çok güzeldi. Videonun da sonu olsun bu manzara eşliğinde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Take a long holiday. Let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road.